Icardi'yi soracağım. Bugün golünü attı. Muhakkak moral bulmuştur ama son haftalarda yaşadığı performans düşüklüğüyle alakalı e, iletişiminiz ne yönde ilerliyor? Nasıl bir çözümünüz var? Çünkü geçtiğimiz sezona baktığımızda şampiyonluğun en önemli faktörlerinden birisi Icardi ile kurmuş olduğunuz sağlıklı iletişimdi. Şu anda nasıl bir iletişim kuruyorsunuz?
Ben şöyle değerlendiriyorum tabii ki, hani geçen sene Icardi'nin yavaş yavaş yükselen performansı vardı. Geçen sene de sezon başını bizde yapmamıştı ama devamında e, özellikle hem milli takım arası hem devamındaki e, bölümde oynadıkça e, forma girdi. E, bu sene hem sezon başını yapmadı hem yaşadığı sakatlık üst üste maçlar oynadı ama ben, yani bana sorarsanız ben çok memnunum. Oynadığı oyundan, performansından çok memnunum. Hem öndeki baskısını yapıyor, oyun içerisinde bugün yaptığı asist, arkadaşlarına verdiği paslar. Ee, Bir yandan da şunu unutmayalım, yani bütün takımlar artık Icardi'nin yanında iki tane stoperi ayırmıyor. İki stoper hep Icardi'nin yanında oluyor. Bu da bizim için avantaj oluyor tabii ki. Diğer oyuncularımız oyun içerisinde daha boş kalıp, yani Icardi'nin markajını iki kişiyle yaptığı için genelde takımlar, bu markaj diğer oyuncuların daha alan bulmasını bizim için sağlıyor. Ama ben Icardi'nin performansından memnunum. Gol attı, bugün asist yaptı e, ve hafta hafta, çünkü hep iğneyle oynuyordu, antrenman yapamıyordu. E, şu anda bizde antrenman yapıyor. İğnesiz antrenmanlara da yavaş yavaş başladı. Bu da önemliydi. E, sağlık ekibimizin kontrolünde, Yener Hoca'nın kontrolünde. Bence Icardi'nin e, her geçen gün performansı da çok fazla artacak.
Elbette ki her iki takıma da başarılar dilerim. Yani hem Sayın Ali Koç'a hem de Sayın Hasan Arat'a başarılar diliyorum. Dostluk kazansın. Skoru ne olursa olsun hayat devam ediyor, lig devam ediyor. Başarılar dilerim.